Ne oluyor bana?
Ne yapacağım ben şimdi? Ne yapacağım? Ne yaptın sen, ne yaptın? Hemen çayı al getir buraya. Şu başıma açtığın dertlere bak ya. Bir şeyi de doğru düzgün yap Nazan. Bir şeyi de doğru düzgün yap.
Ama...
Yok. Yok sen bunu da beceremezsin. Çekil önümden beceriksiz.
Alev Hanım... Bir şey mi oldu? İyi gözükmüyorsun.
İyiyim ben, bir şeyim yok.
Ne yedin bugün? Bir şey dokunmuş sanki.
İyiyim dedim ya.
Ne hali varsa görsün.
Bırak. Bırak.